3 tane çalışan var diyor.
Toprak 5 kişi. 50 milyon para.
Ya algı yapmaya çalışıyorlar.
Renginiz var mı?
Efendim abi?
Renginiz var mı renginiz?
Yok, rengimiz yok. Biz şeffafız biz abi.
O siyasi fikriniz yok mu?
Şimdi
Şeffafız. Efendim?
motorun güzel ama. Motorun güzel. Motorun güzel. Heh, hadi bakalım. Ya, motorun güzel.
Abi seni nasıl çekmeyelim? Tamam çekme abi.
Çekme çekme dur.
Şimdi kızın kolunda öyle şıkır şıkır o akıllı saatler var ya. Heh, onlardan var. Ayakkabısı 3-4 bin liralık ayakkabı. Kot ceketi 1000 lira 1500 lira. Pantolonu bilmem ne. O saati böyle yaparak ekonomimiz kötü falan diyor. Ya kızım senin yaşın daha kaç? Taktığın saat, giydiğin ayakkabı, pantolon. Ya, o boş ver. O şimdi herkes yaşına göre.
Akıllı saat diyor.
Şimdi o genç ya.
Abi emekliyim bak, 150 liralık gözlük alamıyorum.
O şimdi o hayır, benim kızdığım şu. Ben diyorum ki ya sen madem böyle bir saat takabiliyorsun, madem böyle giyinebiliyorsun, neden şikayet ediyorsun diyorum. Diyor ki ben diyor çalışıyorum diyor, yani benim durumum iyi. Ben diyor geçinemeyenler için söylüyorum. Ya arkadaşım burada konuşan herkes söylediğin zaman biri açım dedi. Kadın 90 kilo. Vallahi açım dedi resmen burada oraya açım dedi. 90 kilo boyu da bu kadar. Ya dedim sen nasıl bir açsın? 90 kiloya obez olmuş artık açım diyor. Ve herkes de şunu söylüyor. Ben bu ekonomi kötü, istediğimizi alamıyoruz. E alıyorsun diyorum. Ben diyor kendim alıyorum, çalışıyorum diyor. Tabii ki alırım diyor. Ama diyor alamayanlar var. Herkes topu alamayanlara. Sanki bir bilinmeyen bir alamayanlar var.
Hani diyorsun ki konuşanların hepsinde var, bu alamayanlar nerede?
Nerede diyorum ya, nerede bu alamayanlar? Hep konuşanları söylediğin zaman ya sen aç değilsin bak kilolusun. Sen diyorsun şeyde ben iyiyim ama ya bunu bak yanlış anlama, benim kız kardeşim ikizim. İkiz kız kardeşim bile durumu çok iyi.
Gel ablacığım gel.
Ekonomi kötü diyor. Zihniyet olarak CHP'li, enişteyle. Ben de diyorum ki ya kızım sen gidiyorsun Paris'ten fotoğraf atıyorsun. Gezmeye gidiyorsun 3 günlüğüne. Roma'dan fotoğraf atıyorsun. Bilmem nereden fotoğraf atıyorsun. 2 tane yazdığım var. Ekonomi kötü oldu diyorsun. Ya Mesut diyor kız kardeşim ben iyiyim ama diyor insanlar kötü. E kızım nerede o insanlar? Kurban bayramı oluyor. Kurban kesiyoruz. İnan olsun eti dağıtacak kimse yok. Ben şuna inanıyorum. Bir arkadaşım Bangladeş'e gitti. Yani iş için gitti fabrikalara, tekstil fabrikalarına. Günlük 20 liraya, bak onun yalancısıyım. Günlük 20 liraya çalışacak o kadar çok insan varmış ki. Söylediği şu, bizim diyor Türkiye'de ne kurban dağıtmamız lazım ne de zekat dağıtmamız lazım. Biz kurbanla zekatı Bangladeş'e, Somali'ye böyle aç coğrafyalara göndermemiz lazım. Bizim ülkemizde gerçek anlamda aç yok. Çünkü Türkiye'nin %75'i obezite.
Yani aç çok aç gözlük var diyorsun abi.
Ya şikayet var.
Şikayet var.
Yani şikayet var. Yoksa aç gerçekten yok. İstediğini alamıyordur, istediği gibi gezemiyordur olabilir. Ama aç diye bileceğim ben göremiyorum. Olan varsa da zaten devlet veriyor. Şimdi söyle, sor.
Evlilikte en düşük orandaymış Türkiye abi.
Gençler neden evlenemiyor biliyor musun? Söyleyeyim.
Bir, şu andaki gençler lise 4 sene, 18 yaşında liseyi bitiriyor. Ondan sonra istediği bölüme kazanamıyor. Bir sene sonra 19 yaşında bir daha giriyor. 19 yaşında kazanıyor. 23-24 yaşına geliyor. Askere gidiyor 25. Ondan sonra diyor ki ben istediğim işi bulamadım. 26, 27, 28. Sonra rahat yaşamaya alışıyor. Yani bir sorumluluğu yok. Anne babası bakıyor. Bir sorumluluğu da yok. Rahat yaşamaya alışıyor. O sorumluluğun altına girmek istemiyor. Çünkü 3 ay bile çalışsa 3 ay rahat rahat yatıyor. Çalışmadığı zaman yine yemeğini yiyebiliyor. Yine babasının annesinin evinde kalıyor. Anladın mı?
Yani diyorsun ki rahatlığa alıştığı için abi sorumluluk altına girmek istemiyor.
Rahatlığa alışın. En büyük sebep o. Evet. Kızlar da öyle ama. Kızlar da öyle, erkekler de öyle. Bir sorumluluk altına girmek istemiyorlar.
Ama dinimizde nikah en kolayı makbuldür diyorlar abi.
Ama mesele hayat şartları veya para değil işte. Onlar istedikleri gibi git. Şunu istiyorlar artık gençler. Diyor ki kardeşim ben diyor akşam 10'da geleyim eve. 11'de geleyim. 12'de geleyim. Sabah 3'te geleyim. Bunu istiyorlar. Kız erkek fark etmiyor. Evlendiği zaman bunu yapamayacak. Çünkü şu an bekar, annesi çamaşırını yıkıyor.
Sorumluluk sahibi olacak.
Kızların da dahil bu. Ha, erkekleri demiyorum bak. Kızlar da dahil. Eve geliyorlar. Ne çamaşır yıkıyorlar, ne ev temizliği yapıyorlar, ne bulaşık yıkıyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar. Tamam. Yani gençler sorumluluk almaktan kaçındığı için evlenmek istemiyor. Rahat yaşamak, bu cool yaşamak onların hoşuna gidiyor. Bohem hayatı hoşlarına gidiyor onların. O yüzden evlenmiyorlar.
Peki abi çok teşekkür ediyorum yorumların için. Çok sağ ol abi.
Teşekkür ederim. Kaçak diyorsun.
Neresin abi?
İftira atıyorsun şu anda. Sen diyorsun ki kaçak, sen
Nasıl oluyor? Ben hayır petrolden bahsetmiyorum. Şu andaki raflardan bahsediyorum.
kıvırdın şimdi. Hadi canım, hadi kıvırdın.
İsrail, hayır kıvırmıyorum. İki tane ayrı konu karıştırma.
Kıvırdın, kıvırdın. Daha dedin ki İsrail'e Tayyip'in oğlu kaçak petrolleri götürüyor dedin.
Ha? Evet. Evet, dünya alem okuyor, yazıyor, çiziyor.
Ben sana ben de sana diyorum ki senin sülalen de aynı suça iştirak ediyor.
Evet.
Hadi bak, hadi araştır, doğrulat.
Araştırırım. Benim sürem her şeyim ortada.
Sen onu ispatla, ben de seni ispatlayacağım yapmadığını.
Ama bak kardeşim hiç kıvırmaya gerek yok.
Hadi. Böyle işkembeden atmak kolay.
Sen orada, sen burada tamam mı?
İftira atmayacaksın. İftira atmayacaksın.
Piyonluk yapma. Piyonluk yapma burada.
İftira, sen trollük yapıyorsun, iftira atıyorsun.
Burada tepedekiler yiyor, götürüyor, ceplerine koyuyor.
İftira, iftira. Troll sensin. Sen yiyen görmek istiyorsan, bak yiyen görmek istiyorsan CHP'ye bak.
Buna İsrail olmuş falan. Paranın dini, imanı, milliyeti. Bak abi.
Kendi kurultayında bile delege satıyorlar.
Paranın dini, imanı yok.
Dalaga satıyorlar, delege.
Hacı abi.
Adam, sen
Delege
Hacı abi bak.
sana dinliyorum.
satıyorlar.
Hacı abi.
Ha.
Delege satıyor, delege.
Söyle.
Kendi kurultayında delege.
Adamın şekeri var titremeye başladı.
Ne var? Siyaset ne var? Ne var, ne var?
Titremeye başladın abi. Gerek yok ya.
Doğru konuşuyoruz.
Güzel güzel konuşun.
CHP Ahmet, Mehmet yok.
Bunun partisi partisi falan yok. Şu anda yönetim
Abi şöyle kameranın önünden gelir.
Tayyip'in oğluna iftira
İsrail'i destekliyor kardeşim.
Beyefendi bir dakika.
atıyorsun açık açık
Beyefendi bir dakika ya.
Bitti, bitti.
ya.
Bitti.
Beyefendi.
Tayyip'in oğluna iftira atıyorsun ya.
Beyefendi.
Abicim şöyle gelebilir misin?
Öyle bir de büyük iftira atıyorsun ki kaçak petrolü alıyor, İsrail'e satıyor.
Güzel kardeşim. Güzel kardeşim. Güzel kardeşim.
Senin ben şimdi sana öyle bir ağır hakaret ederim ki ispatlayamazsın.
Alem biliyor. Hepsi her şey belgeli. Hadi o kaçakçılığı da bir kenara.
Tayyip namazı bırakırsa oy verirsiniz değil mi?
Kaçakçılığı bir kenara bırak.
Tayyip namazı bırakırsa oy verirsiniz yani.
Şu an kardeşim bütün ithalat ya kaç milyar dolarlık ihracatın var biliyorsan.
Ya ben Filistin'i destekliyorum diyor.
İthalatın var.
Siz hemen niye böyle bir şöyle de bir şey var ha.
Ha.
Ben Filistin'i destekliyorum. O zaman hadi git Filistin'e. Ne kadar kolay bir demagoji ya. Ne kadar güzel bir demagoji değil mi?
Ben ama onlar ya bizim bir ülkede yaşanmaz, Almanya'ya gideceğim deyince problem yok. Ama ben Filistin'i destekleyince hadi git savaş. Ne kadar demagoji değil mi? Ne kadar ikiyüzlü bir tutum.
Abdestin kimde olduğunu Rabbim bilir, tamam mı?
Çok ikiyüzlü bir tutum.
Senin varsa abdestin sen Allah bilir.
Çok.
Benim varsa Allah bilir.
Ben sana konuş. Ben diyorum ki sen diyorsun ya bana Filistin'e gitmek mi istiyorsun? Destekleme. Ben diyorum ki çok kolay bir demagoji bu. Ben Filistin'i destekliyorum. Gitmem gerekirse
Geçen kilise açılışına gitmedi mi be?
Konu.
nasip ederse de
Gitmedi mi kilise açılışına? Ne diyorsun sen?
Lider o gider.
<laughs>
O lider o.
bana ne? Sana git diyen var mı?
Ben de şey hakkında abi biraz al sen çok bağırıyorsun
Evet.
Niye o zaman
lan.
Tamam abi, bir sakin
işini alıyorsun?
Vallahi kardeş şey ben ses biraz ben konuşayım lan.
ol. Bir sakin ol abi. Sakin ol abi.
Vallahi çok ses çok sinirlendim.
Söyle.
Kardeş ben şu taraf konuşayım biraz şu emeklilere ilgili. Şu şey Allah'ın aşkına konuşma abi. Benim hatırıma yani. Abi Allah'ın aşkına
Bu kadar. Ya kızın kolunda akıllı saat var, son model.
sakin lan ben konuşayım biraz lan sakin.
Ekonomi kötü diyor, geçinemiyorum diyor ya. Ayıptır ya.
Sakin ben konuşayım Allah'ın aşkına.
Öyle bir saati var ki.
Sakin ol lan.
Kendi etmez o saat.
Abi emekli bak ben taraf konuşacağım bak. Şu emeklilere ilgili düzenleme.
Ben dinliyorum abi.
Düzenleme. Emeklilere ilgili düzenleme getirsinler. Emeklilere ilgili yılbaşını beklemeden, bak ben AK Partiliyim ama taraf konuşuyorum bak. Eksik yönleri eleştirir. Emeklilere ilgili acil bir düzenleme getirmesi lazım. En azından 15 bin lira. Memurlara çok verdi.
Yılbaşından önce mi getirilmesi gerekiyor abi?
Abi, önce. Memurlara 25 milyar karı koca 55 milyar lira maaş alıyorlar. Memura çok verdi abi. Emeklilere düzenlemesi lazım. Ayrıyeten kadın hakları, kadın hakları. Benim akrabama 4'e evli kaldı 30 senedir nafaka ödüyor. Affedersin o parayı da dostundan yiyor vallahi bak. Kadın eşliği nasıl eşlik ya? Ondan sonra bazı şerefsiz aileler var. Karı koca boşanıyorlar formalite. Babasının maaşını almak için. Onları şikayet edin mahallenize görürseniz. Onlar PKK'dan FETÖ'den daha tehlikeli ya. Devlet dolandırıyorlar bunlar ya.
Bilerek boşanıyorlar diyorsun maaşlar almak için.
Vallahi billahi öyle ya. Bunlara göz açsın. Bir de gaziler var. Ya 2 saat nöbet tutmuş gazi. Ya öne bedavacı var ki bildin değil bak. Bunları düzenlesin. Bir de şu Haydarpaşa garı açılsın. 3 tane firma var Türkiye elinde tutan bak. Kamil Koç, Metro, Pamukkale. Bir ay evvel ben Afyon'a gittim. 300 lira. Bir ay sonra 600 lira. Ya şu Haydarpaşa'yı aç. Oraya 4 tane bir şey gazı yapıyorlar. 4 tane bozuk para arıyorlar. Ya Haydarpaşa bir de şey yani simge yani. Orayı açın. Bir de şunu söyleyeceğim bak.
Nerede oturuyorsun? Az gel bana gel.
Herkes Kılıçdaroğlu.
Nerede oturuyorsun sen?
Abi konuşun abi bir dakika.
Ha bir saniye bir şey soracağım. Sen nerede oturuyorsun?
Bir dakika konuşun.
Ya ben İstanbul'da oturuyorum. Sen nerede oturuyorsun onu söyle bana bir.
Abi ben İstanbul'da oturuyorum ha.
Ne İstanbul'da oturuyorsun sen?
İstanbul'da oturuyorum.
Ya yapma gözünü seveyim ya.
Ya ben belediyeden emekliyim ya. İstanbul Belediyesi'nden.
Buradan.
Ha? İBB'den emekliyim vallahi ben. Bir de bak ben AK Partiliyim. Kılıçdaroğlu'na herkes yükleniyorlar. Abi Özgür Özel değişim diyor. Ya sen Kılıçdaroğlu'nun yanında değil miydin? Günah keçisi Kılıçdaroğlu. İmamoğlu sen yanında değil miydin? Mansur Yavaş sen yanında değil miydin? Meral abla, Fox TV, Sözcü Gazetesi, Halk TV, KRT, Tele1. Ya siz yanında değil miydin Kılıçdaroğlu'nun? Özgür Özel sağ kolu ya grup başkan vekili ya. Şimdi o bile bak galleş gidiyor Kılıçdaroğlu. Arkadan vuruyorlar yani. Tek suçlu Kılıçdaroğlu. Özgür Özel sen sağ kol değil miydin? Lan nasıl oluyor bir değişim? O bir tane tam hatalar oldu Kılıçdaroğlu. Bir tane 15 tane milletvekili gördü. Özgür Özel yanında değil miydin? Niye müdahale etmedi?
Ha.
Aynı tas aynı hamam. Öyle devam edecek. Bu kadar basit.
İmamoğlu bak. Aleviler var ya. Aleviler kesinlikle İmamoğlu'na oy vermeyecekler. Kılıçdaroğlu'nun sözü var. Kurt kışı geçirdi ayaz unutmazmış diye. Kusura bakma. Kılıçdaroğlu olmasa İmamoğlu diye biri olmazdı. Tek suçlu İmamoğlu. Vura balıya. Böyle de vicdansızlık olmaz yani.
Peki abi çok teşekkür ediyorum yorumlar için, çok sağ ol. Mülteciler hakkında mesela sığınmacılar hakkında ne düşünüyorsun?
Abi mültecilerden yani şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela diyelim bir otobüsteyiz. Pakistanlısı, Afganistanlısı her türlü bir yabancı ülkeden vatandaşı olmayan kişiler oturuyor. Bizim vatandaşımız geliyor, hepsi ayakta duruyor. Yani bizim vatandaşımız gelsin orada otursun. Mesela bu mülteci sıkıntımız olmasa, mülteciler böyle olmasa otobüs boş olur. Kuyruklar boş olur. Yani etraf boş olur. Onlardan dolayı bizim bir sıkıntımız var. Kiralarda sıkıntımız var. Mesela şimdi kiralar 8 bin lira, 10 bin lira kiralar. Şimdi diyelim onlar olmasa kiralar 3 bin lira, 4 bin lira olacak. Yani kiralar düşecek. Şimdi çok istek olduğu zaman kiraları kira üzerine çok istek oluyor. Ne oluyor? Kiranın fiyatları da yükseltiyor. Yani bizim vatandaşımıza dikkat ediyorum.
Şimdi bir ailenin kiralayacağı evi 10 kişiye 10 tane Suriyeliye, sığınmacıya veriyorlar.
Ben evet.
Onlar da ikişer bin liradan, biner liradan para veriyorlar. Bu kira 10 bin lira, 20 bin lira ev sahibi alabiliyor. Ama şimdi bizim bir aileye kiraladığı zaman bir ailede 15-20 milyarı karşılayamıyor. Çünkü evde çalışan bir kişi, bir baba bakıyor. Nasıl karşılayacak?
Ya abi dediğin gibi yani mesela bizim 10 bin lira, 20 bin lira, hani 10 bin, Bodrum katı 8 bin liraya vermişler. Ben adama söylüyorum, adam bizim vatandaşımız, adam Ankaralı, İstanbul'u insana diyor ki ben diyor ev arıyorum diyor, bulamıyorum diyor. Abi sen nerelisin diyorum, ben İstanbulluyum diyor. Ya da ben Ankaralıyım filan yer. Bir tane adama bakıyorum Pakistanlı, Afganistanlı, herkes ev bulmuş, bizimkiler ev arıyor. Yani bizim vatandaşımızı bir baştaki insanlar düşünsün. Yani yeter artık, gitsinler memleketlerine. Ya benim korktuğum nokta da şu. Acaba diyorum ki ileriki seçimlerde de bir tane Suriyeli ya da bir Afganistanlı, Pakistanlı Cumhurbaşkanı adayı olursa, yani buna ben şaşırıyorum.
Evet, milletvekili falan.
Yani olursa ne olacak? Bir de bu ülkede bir bayrak dikecekler. Biz de bir bayrak istiyoruz. Biz de bayrak istiyoruz. İki devlet bir millet diyorlar. Azerbaycan, Türkiye iki devlet bir millet diyoruz. Yani biz onlar bizim kardeşimiz. Bizim onlara bakıyorum geri Azerbaycan'a gönderiyorlar. Ondan sonra onlara sıkı gönderiyorlar. Yok cezalılar, yok izin kağıtları yok. Bu Suriyelileri Afganistan, Pakistan gönderelim artık, yeter yani. Buradan yetkililere sesleniyorum. İnşallah hayırlısıyla düzelir her şey. Yani sadece sıkıntı bu değil. Ben bakıyorum Pakistanlı market, Pakistanlı işte bakkal, Suriyeli bakkal. Yani bizim esnafımız dükkan açamıyor. Bakıyorum yabancıların eline geçmiş. Ya biz onları da seviyoruz tamam da hani burası yani toplama kampı gibi oldu yani. Türkiye artık toplama kampı gibi. Herkes burada. İpini koparan buraya geliyor. Ya artık gitsinler, bizim sıkıntılarımız var. Bizim hani sorunlarımız var. Deprem oldu. Bu kadar insanlar ev arıyor. Hatay'da deprem oldu. Her yerde deprem oluyor. Pakistanlı burada elini uzatmış, keyif yapıyor.
Çok teşekkür ediyorum yorumlar için, çok sağ ol.
Ne demek abi? Eyvallah.